Kadınlık mı unutuldu? Erkeklik mi bozuldu? Yoksa ikisini de biz mi karıştırdık? Eskiden erkek, yaslanılacak bir omuz, sözüne güvenilir, duruşuyla huzur veren, varlığıyla güven telkin eden kişiydi. Adam gibi adamdı. Şimdi filtreli storyler, yanak kontörleri, bu hafta çok kırıldım paylaşımları, duygularını ifade etmek güzeldir. Ama duygusallık başka, sorumluluk başka. Kadınlar mı? Varlığıyla evine huzur katan, bakışıyla güven veren zarif figürdü. Anaçtı, vakurdu. Şimdi kimseye ihtiyacım olmadan yaşarım diyor, ben hem kadın olurum hem erkek olurum diye ekliyor. Güçlü olmak değerlidir. Ama güç incelikle birleşmediğinde geriye sadece gürültü kalır. Kafalar karışık, roller bulanık. Erkekler makyaj yapıyor, kadınlar ringe çıkıyor. Erkek gözyaşına sığınıyor, kadın öfkesini haykırıyor. Kadın evliliğe öfkeli, erkek evden kaçıyor. Aile mi? Evlilik soğuyan bir yemek gibi kenara itiliyor, yuva kelimesi sözlüklerde nostaljiye dönüşüyor. Veriler şunu gösteriyor. Doğum oranı azalıyor, boşanmalar artıyor, aile kavramı zayıflıyor. Ama özgürlük hızla büyüyor. Özgürüz fakat çoğu zaman yalnızlığın içinde. Kadın erkekle yarışıyor, erkek kadınla kapışıyor. Ama ikisi de çocukla baş edemiyor. Yeni nesil ekran karşısında büyüyor. Ve sonuç, kadınlık unutulmuş bir değer. Erkeklik ise sivilce yapıyor diye terk edilmiş. Erkekler prenses olmuş, kadınlar kral. Ama ortada ne bir saray var, ne de içinde yaşayacak bir aile. BilgiBaharı der ki, toplumun çöküşü değerlerin yer değiştirmesiyle başlar. Kadın da erkek de kendi fıtratını unuttuğunda geriye ne aile kalır ne de yuva. Toplumu ayakta tutan, kadınla erkeğin birbirine rakip olması değil, farklı güçlerini aynı yuvanın çatısı altında birleştirmesidir. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.